Sevgili Orhanca dostları, burç yorumları ile ilgili bana sıkça sorduğunuz sorulardan biri de burç yorumlarımızı neye göre dinlemeliyiz? Yükselen burç yorumuna göre mi, ay ya da güneş burcuna göre mi burcumuzu değerlendirmeliyiz diye soruyorsunuz. Astrologlar yükseleninize göre öngörüde bulunuyor. Yükselen burcunuz sizin dışarıdan görülen yansımanızı anlatır. Fakat kişisel özel bakımlarda yükselen ay ve güneş burcuna bakılmalıdır. Doğru öngörüye o zaman ulaşırsınız. Fakat bu tip burç bakımlarında doğum saatiniz, hatta doğduğunuz ülke ve şehir de önemlidir. Benim burç bakımlarım ebced hesabına destek olarak yükselen ve ay burcuna göre öngörüde bulunuyorum. Bu değişik burç bakımı ile kısa sürede abone sayımız arttı. Bunun sebebi farklı bakım tekniğindendir. Doğru ve isabetli öngörülerde bulunmamdandır. Burası önemli. Şimdi söyleyeceğim. Benim bakımlarımda burçların bulunduğu ayın içindeki her iki günün ya da haftanın öngörüleri farklıdır. Her burç için diyorum bunu. O sebeple bakımlarımda bazılarınız ya da bir kısmınız diye yorumda bulunuyorum. Sevgili dostlarım, çok uğraşlı olan bu burç bakımlarından hiçbir kazancım yok. Sadece sizlerin ısrarı ve isteği sebebiyle buradayım. İlginize teşekkür ederim. Sevgili teraziler, aklınızda olmayan mücadeleler verdiniz. Sizin için kolay bir yıl olmadı. Hayat size güzel fırsatlar da sundu. Ve iyisiyle kötüsüyle iki bin yirmi üçün son ayına geldik. Yaşadıklarınızla bayağı tecrübe edindiniz. Kendinizi yeniden keşfetmek şansına eriştiniz. Birçok kişiye kısmet olmayan aksiyonlarla olgunlaştınız. Sınırlarınızı yeniden çizdiniz. Bundan dolayı da Aralık ayında çözüm odaklı yol izleyeceksiniz. Haksızlıkların karşısında durmaktan çekinmeyeceksiniz. Aralık ayı sempati, uyum, akıl ve adalet kavramlarını yaşatacak size. Kısaca bu yıl üstesinden gelmek zorunda olduğunuz tüm zorluklara rağmen Aralık ayında mutlu olduğunuzu ve hayatınızın tüm sorunlarınızdan ve meselelerinden bağımsız olarak güzel olduğunu göreceksiniz. Sevgili teraziler, Aralık ayı parasal konularda daha dikkatli hareket etmeniz gerekecek. Harcamalarınızı da ölçülü olmak zorundasınız harcamalarınızda ve kesinlikle tasarruf yapmanızı öneriyorum. Gelecekteki harcamalarınız için bu tasarruflarınızı kullanabilirsiniz. Teraziler kariyerinde yeni fırsatlarla karşılaşacaklar. İş yerindeki güzel gelişmelerle ilerleme fırsatı bulacaksınız. Fakat iş yerinde işbirliği ve diyaloglarınız çok önemli olacak.
Sevgili dostlarım, Terazi burcunun enerjisi her zaman adaleti ve güzellikleri belirler. Bu ay Terazi burcu olarak özelliklerinizi olumlu şekilde kullanacaksınız. Terazi burcu için Aralık ayı aile ve evle ilgili konuların öne çıktığı bir dönem olacak. Ailenize daha çok vakit ayırıp görüşmeleri sıklaştırmalısınız. Bu da aile içindeki bağları güçlendirecek. Terazilerin bir kısmı aile içindeki çözülmeyen meseleler yüzünden birbirleriyle yüzme, yüzleşmek zorunda kalacaklar. iki bin yirmi üç yılının içindeyken evinizi taşımayı düşünüyordunuz. Bununla ilgili problemler, düşünceler vardı. Bu düşünceleriniz Aralık ayında gerçekleşebilir. Aralık ayında dikkat etmeniz gereken bir konu da sağlığınız olmalı. Sağlığınızla ilgili bazı can sıkıcı durum yaşayabilirsiniz. Sevgili teraziler, kendinizi ifade etmek, ilişkilerinizi güçlendirmek ve işlerinizi den- dengelemek için bu ayı en iyi şekilde değerlendirin. Teraziler Aralık ayında iş kurmak, iş aramak, iş konusunda yeni girişimleri olacak. Çünkü Aralık ayı sizin için iş konusunda verimli bir ay olacak. İşsiz olan teraziler, iş bulma olasılığı yüksek, iş konusunda şansları açık olacak. Bu ay bir kısmınız da mesleki anlamda eğitimler, kurslar alarak yeni bir işe başlayabilirler. Ya da bundan dolayı iş yerinde yükselme yaşayabilirler. Çocuklu teraziler, çocuğunuzla aranızda problem yaşanabilir. Yanlış anlaşılmalar, alınganlıklar gündemde olabilir. Sevgili teraziler, bazı kişilerle eski defterler açılabilir. Bundan dolayı kavgalar, münakaşalar, tartışmalar yaşayacaksınız. Buna da hazırlıklı olun. Bekar teraziler, geçmişte yaşadığınız olumsuz beraberliğiniz sebebiyle yeni gelen teklife güvensiz ve korku ile bakacaksınız. Karar vermekte de zorlanacaksınız. Aynı durumu yaşamak istemeyeceksiniz, geçmişte yaşadığınız durumu. Teraziler Aralık ayında ilişkilerinde dengeyi bulmak zorunda. İlişkilerinde adaletli ve karşı tarafa sıcak davranırlarsa ilişkilerinde sağlıklı bağlar kurmaları kaçınılmaz olacak. Kısaca ilişkinizde duygusal olarak daha anlayışlı ve romantik olmalısınız. Sevgili dostlarım, şimdi tam zamanı sevdiğiniz kişiyle duygusal bağlarınızı güçlendirmek için. Sevdiğinize zaman ayırın. Ona değer verdiğinizi gösterin, hissettirin.
Sevgili teraziler, Aralık ayında ailenize de, dostlarınıza da, arkadaşlarınıza da sevecen, candan ve adaletli olursanız ilişkileriniz daha muntazam şekilde devam edecek. Aranızdaki bağ kuvvetlenecek. Sevgili teraziler, sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir yakınınızın size karşı yalan konuşması, sizden bazı şeyleri gizlemesini fark edeceksiniz. Onunla ilgili konuşayım mı, konuşmayayım mı diye kendinizle mücadele edeceksiniz. Fakat bu duruma da üzüleceksiniz. Ufak azınlıkta olan bazı teraziler de karşılık görmediği ya da gösterdiği değeri karşılığını alamadığı için ve uzun süredir de ikazlarına rağmen karşı tarafın vurdum duymaz tavırları sebebiyle ayrılık kararı alacaklar. Bu durumu yaşayacak kişilerin arasında evli teraziler de olabilir. Evet, terazilerin burç özelliğinde vardır. Sevdiklerini çok severler. Kendilerinden daha çok değer verirler. Yalandan nefret ederler. Verdikleri sözlerinde dururlar. Hissi olarak kuvvetlidir hisleri. Ve insanlara iyi davranmaktan hoşlanırlar. Fakat yalandan nefret ederler. Gösterdiği ilginin karşılığını da alamazlarsa ayrılma kararını net ve açık olarak karşı tarafa bildirirler. Bilmem anlatabildim mi karşı tarafa? Terazilerin bazıları da işlerinden memnun değiller. Ani kararlar alabilirler. İşlerinden ayrılabilirler. Bana soracak olursanız biraz bekleyin. Kendinize de daha iyi bir iş bul- bulmadan işinizden ayrılmayın. Bazı terazilerin de iş yerinde işveren tarafından hakları yenildiğini düşünebilirler. İş yerinde sizinle aynı konumda olan kişinin daha refah, daha güzel yaşadığını görünce işverenin size haksızlık yaptığını düşüneceksiniz. Ve işveren durumundaki teraziler, yanınızda çalışan kişilerle bir problem yaşayacaksınız. Bu sebepten dolayı da iş yerinde yeni düzenlemeler yapmak zorunda kalacaksınız. Aralık ayındaki önerim, ani kararlar vermeyin ve sinirlerinize hakim olun. Sevgili Orhanca dostlarım, kanalıma gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ederim. Ve yeni yılda mutlu olun, sağlıklı olun, huzurlu olun ve bizlerle birlikte olun.